Şu far biraz kaymış. Şu farı biraz aç. Tamam böyle gider. Aleykümselam.
Aleykümselam.
Çeksin de nereye gideceğine bakarız.
Oo Seko. Hoş geldin.
Serkan ne yapıyorsun ya?
Yavrum senden ne haber?
Bu bizim egzozcu Seko işte. Araya varıp ulaşamadığımız Seko.
Benim çocukluk arkadaşım lan.
Vallahi be.
Ee,
Köylü mü bu?
Bizim şey işte.
bizim dükkanın arkasında oturuyordu.
Egzozcu arkadaş vardı ya benim ulaşamadım. O işte.
E o bu işte. Oğlum artık böyle ulaşacağız daha.
Ee, ne yapıyor?
İyi yavrum, siz ne yapıyorsunuz?
İyi. Sabahtan beri seni bekliyoruz. Bir araba getireceksin altı üstü. Anasını satayım.
Bak.
Sekizde gitti dedi bana güya Bünyamin.
Altıda çıktım. Dokuzda oradaydım. Bir buçuğa kadar bekledim.
Yemin et.
Vallahi bak. Arabayı bir türlü boşa alamadım.
Biz, biz de arkandan sıkıyoruz Seko seni. <laughs>
Vallahi sinir ettiler beni.
Araba kaçıyor mesela?
O servis geliyor. Servis diyor ki bu geçmez. Araba airbag açtığı için, elektrikli olduğu için kendini korumaya almış, elektrik akımı vermiyor.
E daha sonra ne yaptılar? Çok iyi değil mi ya?
Sen Ahmet oruç tutuyor, Ahmet mısır mısır sigara içiyor. Ne zaman oruç tutuyor?
Şu an tutmuyor.
He?
Şu an tutmuyor, bu ara tutmuyor. Ahmet de saldı bu ara. Ver bakayım. Diye bir ses duydum ama.
Evet. Yine geldi.
Ya yemin ediyorum var ya, değişik bir adam ya.
Hı?
Vallahi çok değişik bir adam ya.
Ne oldu?
Araba yürümeye başladı. <laughs> Araba yürümüyor diye getir gönderdiler. Ama bak arabayı şimdi indirdik, araba yürüyor.
Nasıl yürüttün?
Ya bak değişik ya.
Akü şeyim yoktu.
Yok yok öyle bir şey değil ya. Hata veriyormuş araç. Ya nasıl bir patronun var görüyor musun?
Ya.
Evet, i üç aracımız geldi. Aracı indirdik. Fırsat aracıydı bu aslında. Bunu birkaç kişiye söyledik, kimse yanaşmadı. Yani daha doğrusu şöyle. İlk elektriğe geçmek için iyi bir araçtı. Çok kimse yanaşmadı. Arabanın tampon demirinde hasar var. Şu tamponunu onaracağız. Kastığı için şurada sıkıntı var plastikte. Kaput plastik. Kaput geri gitmiş. Kaputunu düzelteceğiz. Araba airbagleri açtığı için çalışmıyor. Şu airbagleri perde fazla koymuşlar. Yani değiştireceğiz bunları. Fazlalıkları. Bu arabanın kazası kırk elli kilometre ile böyle çok hafif bir otoparkta vurmuş. Ee, öyle bir durum oluşmuş. Araba gerçekten güzel, temiz. İyi bir araç. Airbag'ini bayramdan sonra tamir ettireceğiz. İçini yeni takacağız. Torpido bulamadım. Torpido bulursam değiştireceğim ama bulamazsam sadece şu üst kısmı dikişini baştan yaptırmak istiyorum. Onun dışında başka hiçbir şey yok bunda. Torpido zaten çok basit. Arabanın durumu bu şekilde. Araç geldi. Çekiciden indirdik. Yürüttük arabayı. Yürümüyordu. Korumadaydı. Şurada bir ufak kırığı var. Bunu halledeceğiz. Bu nasıl kırılmış onu da bilmiyorum. Plastik bu araba. Burası cam. Geri kalan her yeri plastik. Hafif bir araba. Şurada ufak bir kırığı var. Plastik kırığı. Bunlar plastik sökülebilir malzeme. Bunları çekince çıkıyor. iki üç tane vidaları var. Farda falan bir şey yok. Arabanın durumu bu şekilde. Airbag haricinde bu arabanın işlemlerinin iki gün işi var. Toparlayacağız. Plastiklerini yerine getireceğiz. Plastik tamirlerini yapacağız. Ee, boya isteyen yerine de boya yapacağız. Şu anda boya isteyen bir tek tampon var. Onun dışında bir de arka çamurluk da var, ufak bir şey. Öyle gözüküyor. Bakalım. Hayırlı olsun böyle bir araç. Toparlayalım. Duruma göre hareket edelim. Evet. i üçü sökmeye başladık. Aracın sıkıntılı bölgelerini göstereyim ben size. Üst panel, ayağı. Üst panelin kendisinde hafif bir yamuk var. Biz bunu düzeltiriz. Bu çok sıkıntı değil. Ee, kaput menteşesinde sıkıntı var. Onu düzelteceğiz.
Ön tampon demiri şuradan sıkıntılı görüyorsunuzdur. sekiz olmuş. Ön tampon demirinin kendisi de gitmiş. Radyatörlerde bir sıkıntı yok. Buradaki alt tampon demir bağlantı ayağı demiri. Bu da gitmiş. Yani bir, iki, üç ve dört tane parça lazım bize bu arabada. Bunların hepsi de tampon demiri ayakları. Bunun dışında farı sağlam tampon tamir edeceğiz. Sıkıntı yok. Buraları toparlayacağız. Sıkıntı yok. Şu havalandırmalara bakacağız. Aktif havalandırma yok bu araçta. Ee, aktif havalandırma olmadığı için çok sıkıntı değil. Kornasında bir sıkıntı var, onu düzelteceğiz. Başka öyle bir problemli bir durumu yok. Ee, geri kalan hep plastik tamirleri. Ufak tefek. Şu panel çok geride. Yaklaşık olarak bir santim geri gitmiş. Yok. üç, üç, dört santim geri gitmiş. Onu yerine getireceğiz. Kaputu yerine getireceğiz. Durum bu şekilde. Parçalar olursa bir günlük işi var. Parçalar olmazsa bir haftalık işi var diyelim. Çünkü parça bekleyeceğiz. Böyle bir araç. Evet. Aracın çamurluğunu söktük. Bunda çamurluğun kılıç sacı dediğimiz plastik. Kılıç plastiği. Ön paneli onardık burada. Ön paneli. Ön panel sol ayağını söktük. Şuradaki ayağı söktük. Bu ayağa yarın bir çözüm bulacağız buna. Kaputumuzu ayarladık. Kaputumuz buradan kırıktı. Yukarı doğru atmıştı biliyorsunuz. Bunu ufak bir şu anda tadilat yaptık. Şöyle göstereyim. Ufak bir tadilat yaptık. Duruma göre boyasını yapacağız. Daha da sağlamlaştıracağız bunu. Ee, şu anda kaputumuz bu şekilde. Biraz daha inecek bu böyle şu pozisyona gelecek aşağıda. Şöyle olacak. Çamurluk kısmında bir herhangi bir sıkıntımız yoktu zaten. Çamurluğumuzu mevcut kurtaracağız. Ee, sağ farımızın ayaklarını yarın yapacağız. Farımızı oturtacağız. Şu kaputumuz şuradan bir sıkıntısı var. Ufak tamir işi var. Şunu halledeceğiz. Şurayı bir ayarlayacağız. O biraz içeride. Ondan sonra tampon demirimizin bu tarafındaki demir, alttaki demir değişmeyecek. Üstteki demir değişecek. Yani ortadaki tampon demirimiz ve onun ayağı. Ayağı zaten şurada bütün darbeyi emen kısım burası. sekiz olmuş. Burayı düzelteceğiz. Bunu kurtaracağız. Bunu değiştireceğiz. Yenisini takacağız. Alt demirimizde bir sıkıntı yok. Vaziyet bu şekilde. Parçaları eğer çözersek o iki parça değiştirmemiz lazım. Üsttekinde bir formül uyduracağız. Onu set satıyorlarmış. Ona bakacağız. Şu anda başka bir şey yok. Aracımızın son hali de şöyle ben size uzaktan göstereyim. Güzel oldu. Zaten bir şey yapmadık. Bu kadar yaptık. Evet. i üçün onarımına devam ediyoruz arkadaşlar. Ön paneli düzeltmiştik. Ön panelin buradaki ayağını bulamadık. Şu anda buna geçici bir çözüm bulduk. Kendimiz bir alüminyumdan yaptık. Bu ayak da yok. B M W'de yok parçalar şu anda. B M W'de parça olmadığı için ee, kendimiz onarımlarını yapacağız bunların. Aynı ayarda bir profil koyacağız buraya. Ee, sadece tampon demirini tutması için şu anda yapacağız. Şu alttaki ayak için de aynısı gerekiyor. Bunları kendimiz onaracağız. Tampon demirini yerine oturtacağız. Ön tarafını bir toparlayacağız aracın. Tamponları şu an plastik tamiri oluyor. Plastik tamirleri bittikten sonra diğer işlerine devam edeceğiz.
Şu anda bu şekilde. Sadece bize lazım olan şu parça ve üstteki parçaydı. Bir de şu alttakiydi. Bunlar da B M W'de yok. Ee, ön tampon demiri bir de lazım. B M W'de yok. Kendimiz şimdi bunlara bir şeyler uydurup yapacağız. Ondan sonrası tamam. Burada parçayı bakın nasıl akordeon gibi olmuş. Tamam, darbeyi aldığı nokta burası. Üstteki de aynı şekilde öyleydi. Bu da aynı şekilde ezilmiş. Buradaki malzeme de çok bir şey değil. Hani e, hayati önem taşıyan alt kısım değil aslında. Burada hayati önem taşıyan kısım burası. Bakın. Bunun böyle olmasının sebebi bir, iki, üç, dört sıra. Bu darbeyi emsin diye arkadaşlar. Vurduğu darbenin şiddetiyle emsin ki içeriye doğru, yani içerideki yaşam alanına fazla bir zarar vermesin diye bu şekilde bu hale geliyor. Bakın. Diğer malzeme bu şekilde. İçi. Herhangi bir şey yok. Boş. Ama burası o darbenin etkisiyle içeriye doğru eziliyor. Ama burada şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu kaza söylediklerine kırk elli kilometre hızlı olmuş. Ee, o kadar az bir hızda da böyle bir kaza olması da tuhaf yani. Böyle bir hasar alması da. Durum bu. Evet. i üç araç. Birinci gün bu hale getirdik. Bu halden kastım da şu. Arabanın önünü toparladık. Şimdi tampon demirini bekliyoruz. Gelecek. Tampon demiri ayağı yoktu. Alttaki ayak da yoktu. Onları biz kendimiz yaptık. Üstteki ayak da yoktu. Onu da kendimiz yaptık alüminyumdan. Bu üç ayağı da yaptık. Türkiye'de yok şu anda bu ayaklar. Çıkmacılarda da yok. Ama Ottokar'da çözüm bitmez. Birebir aynı şekilde alüminyumdan hepsini onardık geçici bir süreç. Tampon demiri gelecek, onu bekliyoruz. Onu takacağız. Ee, çamurlukta hasar vardı. Çamurluk hasarını onardık. Şuradan kopuk çamurlu. Bunu yaptık. Şuradan bağlantıları gidikti. Onları yaptık. Burası kırıktı. Burayı yaptık. Şimdi şu parçası arabanın içinde. Onu da onarıp yerine takacağız. Şuralarını yaptık. Şu e, parça yerinden çıkmıştı böyle. Hala çıkık, onu da düzelteyim hemen şöyle. Ondan sonra araçta yapmadığımız bir yer bu tarafta kalmadı. Tampona gelelim. Parçalanmış tamponu vardı aracımızın. Farı kopuktu sisi. Tampon onarımı bitti. Boya öncesi son hali. B M W i üçün kaputu burada. Bu kaput buradan kırılmıştı içeriden. Arabanın ön taraf ayarları yerine gelmiyordu. Ee, burayı tamir ettik. Plastik tamiri yapıldı. Bu plastik tamirinden sonra şimdi bu açılarını tutturduk. Ee, kaput ayarını buna göre yapacağız. Şunlar basmıyordu. Şunlar yamuk kalıyordu. Basmadığı için de ayar gelmiyordu. Şu an her şeyini getirdik. Ufak tefek sıkıntıları kaldı. Onları toparlıyoruz. Onları toparladıktan sonra panjur ayarını yapıp tekrar yerine takacağız. Arabanın şase kısmında zaten bir hasar yoktu. Bu araba komple plastik. Plastik olduğu için Çok bir şey de yapamıyorsunuz aslında. Hepsinin yeni takılması lazım. Ama ne Borusan'da stok var ne çıkmada stok var. Ee, bu arabayı alacak arkadaşlar bu konuda dikkat etsinler. Biz plastik tamiri yaparak toparladık. Alüminyumla ilgili de sıkıntılar vardı. Onları da kendimiz imal ettik. Şasi ayakları vesaire alüminyumda aynı ayarda alıp imal ettik. Şu an bu kaputun onarımı da bitmek üzere. Sonra arabayı takacağız. Ayarlarını kontrol edeceğiz. Ondan sonra bitecek. Evet, B M W aracımız toplandı. Boyaya hazırlık yaptık. Şurada bir darbesi vardı. Plastik yamulmuştu bu. Bu plastiği düzelttik. Normalde boyamayacaktık ama artık kurtarmadı. Kurtarmayınca mecbur böyle yaptık. Arabanın şu an her şeyi tamam. Tamponu ve kaputunu boyayacağız. Tampon kaput boyandıktan sonra bu arada arabanın her yeri plastik. Ee, boyayla ilgili bir sıkıntısı, problemi yok zaten. Olsa da araba arasal kayıtlı zaten. Çok da umursamıyoruz o konuyu. Bunu halledeceğiz. Bunu hallettikten sonra e, arabanın airbaglerini değiştireceğiz. Değiştirdikten sonra sona gelecek bu da muayeneye sokup trafiğe çıkaracağız. Bu arabayı çalıştırdık, yürüttük. Ee, bir de arkada ufak bir tamir işi var. En son onu boyayacağız. Şu an acele etmiyoruz o konuyla ilgili. Durum bu. Üstü parlak siyah, altı koyu. Mavimsi grimsi bir rengi var. Çok değişik, güzel, tatlı bir rengi var. Ee, ikisi bir araya geldiğinde güzel bir araç oluyor. Bakalım bunu da sonlayacağız, bitireceğiz. Önümüzdeki hafta muayeneye sokacağız. Bitecek, çıkacak bu araba. Evet, i üç aracımız. Bu aracın da içini söktük. Airbagçiye gidecek. Biraz i üçten çıktı. Küçücük araba ama içinde çok parça var. Zamanında fazla koymuşlar. Şimdikiler bu kadar koymuyor. Şimdi sırada tavan airbag'i var. Onunla sökeceğiz. Ondan sonra aracı muhafazaya alacağız. Bu araç da bitmek üzere. Orijinal direksiyonu bulduk komple. Bunu bu şekilde hallettik. Bu tavan çıkma orijinal denk geldi. Bunu da böyle hallettik. B M W'ninkinde kılıflara hazırlanmış şekilde. Şuradan ben size torpidosunu da göstereyim. Deri torpidosunu da kaplattık. Onu da göstereyim size. Şuradan. Şurada B M W'nin bakın. Torpidonun alt tarafı patlayacak yeri. Herhangi bir burada böyle macunlu bir işlem yok. Altında özel bunun şu patlayan bezin şu arası sadece iç kısımdan. Şöyle göstereyim daha iyi göreceğiniz. İç kısımdan tamir edilmiş. Ve buradan derisi dikişli. Bu patlamıştı biliyorsunuz. Aynı şekilde dikişli torpido olarak yapıldı. Airbag yazısına kadar hatasız şekilde onarımı sağlandı. Bunu da aracı takacağız. Bunun da durum böyle. i üç aracımızda sona doğru geliyoruz arkadaşlar. i üçün son hali bu şekilde. Boyamızı yaptık. Ön panjurumuzu falan taktık. Zengin amimiz hazır sayılır.
Torpidomuz dikişli, orijinal. Orijinal dikişli. Şuradan şöyle gördüğünüz gibi. A kalite. Dikişte hata yok. Bakın şöyle. Direksiyonumuzu takıyoruz. Airbag'lerimiz tamam. Zaten bunlarla ilgili göstermiştim gelen malzemeyi. İçini toparladık gibi bir şey. Çok az bir şey kaldı. Camlarımız bu şekilde. Şimdi tavan airbag'imiz takılacak. O da yeni geldi. Direksiyonumuz takılacak. Konsolumuz. Sonra bitiyor aracımız. Evet, aracımızın son hali. Böyle bir toparladık elini yüzünü. Şuradaki braketiyle çok uğraştık ama şu ara kapanmadı bir türlü. Plastik bir şey de olmuyor. Çekiç de vuramıyoruz ama yapabildiğimizin en iyisini yapmaya çalıştık. Şurada parçamız yoktu biliyorsunuz. Parça kırıktı. Bunu kurtardık. Şöyle bir etrafında gezeyim. Şöyle. Şöyle içini de göstereyim size. İçi. Otomatik açılmıyor herhalde. Evet, aracımızın son hali bu şekilde. Komple toplandı. Bitti. Öyle koltuklar, tavan. Tavan döşemesi. Bu taraf. Hatta şöyle yapalım. Şimdi temizliği yapılacak, muayenesi yapılacak, plakası takılacak. Sonra sağa sola gezeceğiz bununla işte. Böyle bir araba oldu bu da. Hadi bakalım hayırlısı. Aracımız bu şekilde. Güzel oldu yani.